Herkese merhaba, yine gidiyoruz. 22 ay sonra bu koronadaki verdiğimiz aradan sonra ilk defa yurt dışına çıkıyoruz. Meriç'te ilk yurt dışına çıkışı olacak.
Aynen öyle.
Ve Atina'ya gidiyoruz. Normalde şu anda Atina'da olmamız gerekiyordu aslında.
Pegasus sağ olsun.
Fakat uçuşumuz iptal edildiği için, daha sonra İzmir-İstanbul ayağı iptal edildiği için Atina uçağına varamadık. Yani yetişme şansımız yoktu İzmir'deki uçuşlarda. Biz de bayağı uğraşarak bugüne, bir gün sonrasında yani 28 Kasım'a aldık bileti. Oteli de bir şekilde hallettik.
Sağ olsun.
Otel sağ olsun yardımcı oldu bize o konuda. Bir gün erteledi ücret farkı almadan. Şimdi İzmir-İstanbul uçuşumuzu bekliyoruz. Sabiha Gökçen'de tekrar görüşürüz. Evet, Sabiha Gökçen'e geldik ve şimdi çok saçma bir şey yapmak zorundayız. Onu yapacağız. Evet, geldik. Ülkeden çıkış yapmak için bile 50 lira para ödememiz lazım. Gerçekten çok saçma. Evet, bu elimde gördüğünüz o küçücük kağıt parçası için ve ülkeden çıkmak için 50 lira ödemeniz lazım. Bunu bankadan da yapabiliyorsunuz. Burada da bizim gibi otomattan alabilirsiniz. Evet, Atina'ya geldik, Yunanistan. Şu anda da havalimanında X95 merkeze gitmek için. Birazcık ülkeye girişle ve toplu taşıma biletiyle alakalı bilgi vereyim hemen. Ülkeye girişte normalde travel.gov.gr'den ülkeye giriş formu doldurmanız gerekiyor. İşte hangi yerden giriş yapacağınız, neyle geleceğiniz, bu bilgileri istiyorlar sizden. Hangi aşılar olduğunuzu da soruyor. Bu arada Yunanistan hem Sinovac hem BioNTech kabul ediyor. İkisiyle de giriş yapabilirsiniz iki dozunuz olduktan 14 gün sonrasında.
Fakat pasaport kontrolündeki polis hiçbir şey kontrol etmedi. Ben işte aşı kartını da o giriş formunda masaya koydum pasaportla beraber. Adam sadece pasaportu aldı, okuttu, damga aldı, gitti. Yani hiçbir şeyi kontrol bile etmedi. Yani giriş çok rahattı o yüzden. Toplu taşıma bileti konusunda ise şöyle bir sıkıntı yaşadık. Havalimanının 5. kapısından çıktığınız zaman en sondaki orada Athena kart alabileceğiniz ya da bilet alabileceğiniz otomat var ve bir tane görevli var çalışan. Eğer normal kart alacaksanız otomattan alabilirsiniz ama bizim gibi öğrenci kartı alacaksanız ve indirimli olan bu kişiselleştirilmiş kart oluyor. İşte kartın üstüne isminiz yazıyor, fotoğrafınız oluyor. Bu kartı da 25 yaşının altındaki bütün öğrenciler alabiliyor. Yani nerede okuduğun önemi yok. Avrupa Birliği ülkesi olsun, işte Türkiye olsun hiç fark etmiyor. 25 yaş altı öğrenciyseniz Atina'da toplu taşıma indiriminden yararlanabilirsiniz. Fakat bize buradaki gişe görevlisi dedi ki buradan normal bilet alıp merkeze gitmeniz lazım. Merkezden kişiselleştirilmiş kartınızı çıkartabilirsiniz. Fakat ben buraya gelmeden önce işte şu an ismini unuttum ama buranın işte ESHOT'u ya da YTT'si diyeyim. Ona mail atmıştım bu bileti nasıl alabileceğimle alakalı. Buradan ben kişiselleştirilmiş kart çıkartabileceğimi biliyordum o yüzden. Bu kişiselleştirilmiş kartı burada çıkartabileceğimizi adama söylediğimde hayır dedi işte. İlk başta biraz tartıştık. Sonra çıkarttım, mailleri gösterdim. Dedim böyle böyle elimde mail var. Buradan yapabileceğinizi biliyorum dedim. Ondan sonra mailleri gösterdikten sonra adam işte fotoğrafımı çekip kişiselleştirilmiş öğrenci toplu taşıma kartını çıkarttı. Yani buraya gelecek öğrencilerin de aklında bulunsun. Blog yazımda da bahsedeceğim. Burada işte buranın ESHOT'u ya da YTT'si, ona mail atıp elinize maille gelmeniz daha iyi oluyor. Çünkü buradaki çalışan kişi sıkıntı yaratabiliyor. İşte X95 otobüsümüz geldiğinde direkt merkeze geçeceğiz. Otobüs geldi, X95'e bindik. 2 euro 70 cent ödedik öğrenci kartına. Bütün detaylı bilgilerini blogdaki Atina toplu taşıma yazısında yazmış olacağım. Videonun altında linki olur, oradan girebilirsiniz. Otobüsler bizim İzmir'dekilerle aynı. Şimdi bir 40 dakikalık yolculukla, 40-50 dakikalık bir yolculukla Syntagma Meydanı'na, Atina'nın merkezine geçeceğiz. Önce otele gideceğiz. Evet, otobüsten indik ve Syntagma Meydanı'na geldik. Her yer Christmas için çok güzel süslenmiş ve her zaman gibi Yunanlılar müzik eşliğinde eğleniyorlar. Adalardan da görmeye çok alışık olduğum bir sahne. Bu millet eğlenmeyi biliyor ya gerçekten. Otele bıraktık çantalarımızı ve Syntagma Meydanı'na geldik. Her yeri Noel için süslemişler. Çok güzel olmuş ve bütün halk eğleniyor. Klasik Yunanlılar. Keşke bize de böyle bir kültür olsa ya. İnsanlar eğleniyor gerçekten. Biz o kadar gerilmişiz ki. Değil mi?
Syntagma Meydanı'ndan dümdüz devam edince olan alışveriş caddesine. İnsanlar yaşıyor be. Gerçekten.
Ha, bizim yaptığımız şey.
Kıskanmamak elde değil. Bugün sadece bir bu meydan, işte bir önceki kısımda gördüğünüz o alışveriş yerleri, restoranlar, barlar, oraları gezdik. Zaten saat kaçtı otele vardığımızda? 9 falandı.
Aynen 9'a geliyordu.
9-10 falandı. Zaten eşyaları bırak buraya tekrar gel falan derken gün bitti. Yarın bizi güzel bir Akropolis tırmanışı bekliyor. <laughs> Yani umarım çok fazla yağmur yağmaz.
Ve yağmurlu.
Çok fazla yağmur yağarsa planda küçük değişiklikler yapıp bir sonraki güne bırakabiliriz Akropolis'i. Milattan önceden kalma taşların üzerinde yürümek yağmurda çok kolay olmaz. Yani kayıp düşmemek için.
Ya.
<laughs> Neyse bakacağız artık ya duruma göre. Spontane. Tekrardan şöyle bir Syntagma'yı gösterip zaten birazdan da otele gideceğiz. Büyük ihtimalle video buradan sonra direkt yarına geçer. <laughs> İkinci günden günaydın. Hop yine aynı yerdeyiz. Syntagma Meydanı'ndayız. Bugün Akropolis'e gideceğiz. Önceki kısımda da dediğimiz gibi çok yağmur yağacak gibi durmuyor şu an. Umarım yağmur da yağmaz. Şu anda Yunanistan Parlamento binasının hemen önündeyiz. Burada nöbet değişimleri çok güzel oluyor. Hatta biraz yakınlaştırayım. Orada üniformalı, daha sonra eski üniformalı askerler duruyor. Saat başında oluyor bu değişimler. 5-10 dakikayla kaçırdık. Bir sonrakilerden bir tanesini yakalayıp onu da videosunu koyacağız. Şimdi metroya binip önce Anafiotika'ya, oradan da Akropolis'e. Evet, şu an Anafiotika'ya doğru yürüyoruz. Burası Akropoli metro istasyonunda indikten sonra dümdüz devam edersiniz, çıktıktan sonra varacağınız yer. Plakanın hemen üzeri oluyor. Akropolis'in de hemen alt tarafı. Buranın hikayesi şöyle: 1841 yılında Kral Otto Danimarka'dan ve Almanya'dan mimarlar getiriyor Atina'nın mimarisi ve şehir planlaması için. Bu binaların yapılması için de gelecek işçiler Anafi Adası'ndan geliyor. Adadan gelen işçiler de bu Anafiotika bölgesine yerleşiyorlar. Aslında kendilerine ev yapıyorlar. Lojman gibi düşünebilirsiniz. Ve bu evleri de tabii ki de kendi bildikleri mimariyle yapıyorlar. Yani adalardaki o tek katlı, beyaz, mavi panjurlu evler şeklinde. Bu Anafiotika'daki Yunan adası hissiyatı da bu yüzden. Yani Anafi Adası'ndan gelen işçiler burayı kendileri için yapıyorlar. Şu anda daha tam girişindeyiz. Biraz daha ilerledikçe tam o Yunan adası havası başlayacak iyice. Hemen üstümüzde de zaten Akropolis var.
İçerilere girdikçe iyice bir iki katlı Yunan adası evleri başladı. Ama mavi panjurlu değiller şuradaki hariç. Neyse daha ileride çıkacak herhalde o <laughs> panjurlu olanlar. Evet, şu anda da sadece kuzey, güney, doğu, batımız neresi onu biliyoruz, öyle yürüyoruz. Bazen sokaklarda kaybolmak lazım. Diğer türlü güzel keşfedilmiyor. Şu anda tam yukarımız Akropolis, yavaş yavaş da tırmanmaya başladık. Herhalde bir 10-15 dakika Akropolis'e varmış oluruz. Evet, şu an bayağı dar yollardan gidiyoruz. Yarı kaybolduk gibi. Bu kadar aşağı inmeyi beklemiyordum ama harita burayı bilet ofisine çıkıyor olarak gösteriyor. Neyse varacağız Akropolis'e ya <laughs> birazdan umarım. Anafiotika sokaklarında kaybolma keyfi.
Her türlü aşağı iniyor. Şu bizim şeye geliyor.
Bir haritadan kontrol edelim ya. Bu kadar aşağı inmememiz lazım.
Yukarıda giriş yok ki.
A few moments later.
Biraz yanlış yerlere sapıp yolu uzatmışız ama neyse doğru yolu bulduk. Zaten hemen de üstümüz Akropolis. Umarım kamerada görünüyordur. 20 dakika diyorum. 20 dakika Akropolis. Bakalım tutacak.
2,000 years later.
Ofisini bulduk. Ama başladığımız yere geri döndük. Neyse Anafiotika'yı dolaşmış olduk. Akropolis'e giriş yaptık. Şöyle bir bilet verdiler. Biz pasaportu ve aldığımız öğrenci Athena toplu taşıma kartını gösterdik. 10 euro ödedik. Fakat internette okuduğumda hani kış döneminde herkes 10 euroydu diye hatırlıyorum. Onu tekrar araştıracağım, bakacağım. Hani yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Biz pasaportumuzdan yaşımız kontrol edilerek 10 euroya girdik içeri. Her yeri gezebileceğim işte Akropolis Müzesi olsun, birkaç yer daha vardı, şimdi ismini unuttum ama hepsini giriş için bilet de 25 euroydu. Yavaş yukarı tırmanmaya başlayalım. Akropolis'in tepe kısmına tırmanışınızda göreceğiniz ilk yerlerden bir tanesi Dionysos Tiyatrosu. Tiyatro ismini bağ bozumu yani şarap tanrısı olan Dionysos'tan almakta. Milattan önce 534 yılında ilk tiyatro şenliğine ev sahipliği yapan tiyatro, döneminde 17.000 kişi kapasiteli olup Atina'da yapılan ilk tiyatrodur. Tırmanışa devam ediyoruz. Yazın bu yol çekilmez kesinlikle.
Evet.
40 derece sıcakta bu yol çekilmez. Bugün 29 Kasım, hava bulutlu ve rüzgarlı. Sıcaklık bayağı güzel yani, mont elimde yani giymedim. Ona rağmen şu an hani kazak ve bir tişörtle hafiften terliyorum. Yazın 40 derece Akdeniz sıcağında burası yok, adamı öldürür kesinlikle. Tavsiye etmiyoruz. İlkbaharda, sonbaharda ya da kışın gelin.
Adamlar yapmış ya.
Adamlar yapmış.
Bana Efes anımsattı. Efes mi daha büyük, burası mı daha büyük sence?
Efes abi. Efes'inki hem yatay hem
2013'te galiba Scorpions'ın Atina'da bir MTV akustik konser burada mı yapıldı? Bir zamanlar Efes'te de çok güzel konserler oluyordu. Hala oluyor da tabii eskiden Elton John geliyordu, Sting geliyordu. Şimdi malum hiçbiri ülkemize uğramıyor bile. Bir 15-20 dakika tırmandıktan sonra Akropolis'in girişine, Propylaea kapısına vardık. Akropolis'in tepe kısmına geldiğinizde Parthenon Tapınağı sizi bütün heybetiyle karşılıyor. Perslerin Atina Tapınağı'nı yıkmasından sonra inşa edilen yapı, Atina demokrasisinin de simgesidir. Her dönemde farklı amaçlarla kullanılan Parthenon, Bizans döneminde kiliseyken Osmanlı döneminde cami ve cephanelik olarak kullanılmış. Venediklerin saldırısında içerideki cephaneler patladığı için ağır hasar almış. 19. yüzyılda ise Lord Elgin tarafından içindeki eserler İngiltere'ye götürülmüş ve bu eserler şu anda British Museum'da sergileniyor. Parthenon'un hemen yanında bulunan Erektion Tapınağı ise M.Ö. 406 yılında inşa edilmiş. Bizans döneminde kiliseyken Osmanlı döneminde bir komutanın ikametgahı olarak kullanılmış. En dikkat çeken kısmı ise heykel şeklinde olan sütunlarıdır. Yapı üzerindekiler replik olup orijinalleri Akropolis Müzesi'nde sergilenmekte. Akropolis şehrin en hakim tepesinde olduğu için videoda da görebileceğiniz gibi rüzgar sert esebiliyor. Atina şehrinde ise Akropolis her yerden görünebilsin diye günümüzde de belirli bir yüksekliğin üzerinde bina yapılması yasak. Ekranın sağ tarafında gördüğünüz yer ise Olimpos'u Zeus Tapınağı. Tapınak döneminin en önemli eserlerinden biriyken M.Ö. 2. yüzyıla kadar takip edilmiş ve sütunları şehirdeki inşaatlarda kullanılmış. Girişi ise 6 euro. Akropolis'te görmeniz gereken diğer bir yer ise ismini Zafer Tanrıçası'ndan alan Nike Tapınağı. Osmanlı döneminde tapınak yıkılıp yerine bir çeşme yapılmış. Yunanlılar Atina'yı geri aldığında ise çeşmeyi yıkıp altında kalan kalıntılardan tapınağı tekrar inşa etmişler.
Akropolis'ten şimdi indik. Plaka'ya doğru yürüyoruz aslında. Ama o meşhur lan. <laughs>
Değil mi?
Neyse bağlıdır herhalde ya. Aynen. Plaka'nın meşhur merdivenlerine doğru devam ediyoruz. Ve Atina'nın en meşhur yerlerinden bir tanesi Plaka merdivenlerindeyiz şu an. Burada sağlı sollu tavernalar, restoranlar var. Fiyatlar bir tık üst ama çok fahiş sayılmaz. Tabii Euro 14 iken bize hepsi fahiş, orası ayrı ama ortalamayı düşünürsek fena değil.
Bye bye.
Anafiotika, Plaka ve Akropolis hepsi birbirine aşırı derecede yakın. Yani hepsi yürüme mesafesinde. Hatta az önce videoda el sallayan restoran sahibi bize bu merdivenlerden yukarı çıkın, orada çok güzel evler var dedi. O işte merdivenlerden çıktık ve aslında biraz önce kaybolduğumuz Akropolis'e çıkarken kaybolduğumuz yolların orası olduğunu fark ettik. Yani buralar birbirlerine çok yakın. Hepsi yürüme mesafesinde. Hava uygunken kesinlikle buralarda güzel bir yürüyüş yapın. Bütçenize de uyarsa buradaki restoranlarda yemek yemek oldukça keyifli. Ama maalesef bizim bütçemizi biraz aştığı için <laughs> biz şu an oturamadık. Yani normalde burada bir bira patates yapmayı öğlen çok isterdik ama
Onun yerine başka bir yere gidip çiros yiyeceğiz.
aynen mecburen 2,5 euroya Ciros'ta karnımızı doyuracağız. Benim güzel bir sözüm vardır. Bir daha mı geleceğim diyerek gezersen bir daha gelemezsin. Ha, biz Avrupa'ya daha çok gitmek istiyoruz. Buralara da tekrar geliriz. O yüzden kısarak geziyoruz. Hani olabildiğince çoğu şeyden feragat ediyoruz ama <laughs> keyfimizden de ödün vermiyoruz. Gezmeye devam. Monastiraki Meydanı'na yürürken böyle bir alışveriş caddesine çıktık. İsmini bilmiyorum. Bana biraz Kemeraltı'nı anımsattı burası. Genel olarak.
Ben kartpostal alacağım şimdi buradan.
<laughs> Bu benim Yunanistan'a 11. gelişim oldu. Daha önce işte adalara gitmiştim. Bu da anakaraya ilk gelişim ama Yunanistan'a 11. gelişim. İlk Yunanistan'a gittim. Hatta ilk yurt dışı çıkışım 2014'teydi Samos'a. O zaman Euro kuru 2.60'tı. Hemen bir yemek önerisi sunuyoruz. Costa'ya kesinlikle gelip burada bir gyros yiyin. Ama buranın gyrosu dönerle değil şiş kebapla ve çok güzel bir domates sosu var içerisinde. Gerçekten çok başarılı. Kesinlikle gelin. Zaten önündeki sıradan da ne kadar iyi olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur.
Atina'nın bir diğer meşhur meydanı da Monastiraki Meydanı. Arka tarafta Akropolis manzarasını görüyorsunuz. Sol tarafta da Osmanlı döneminde yapılan Cizderiye Camii var. Yunanca ismi de Tzistraki Camii. Yunanlılar Atina'yı tekrardan aldıklarında minaresini yıkmışlar. Şu anda da müze olarak kullanılıyor. Hemen sağ tarafında gördüğünüz yerde metro istasyonu. 1 ve 3 numaralı metrolar buradan geçiyor. Geceleri burası için çok güvenli olmadığı söyleniyor. Fakat biz dün gece buradaydık. Hani öyle bir tehlike hissetmedik. Ama tabii ara sokaklarda durum nasıldır bilmiyorum. Şuradan düz devam ederseniz de Syntagma Meydanı'na giden alışveriş caddesi var. Plaka'da çok güzel bir akşam yemeği yedik. Çok keyifliydi. Yunan müzikleri, dans eden Yunanlı abiler, amcalar, kafada şarap şişeleri, <laughs> şarap kadehleri çok keyifliydi gerçekten.
Gerçekten çok keyifliydi ya.
Fakat sadece buraya tok geldik bu arada. Çünkü hani Plaka bizim bütçemizi gerçekten çok aşıyordu.
Evet.
O yüzden bir kalamar bir de yarım litre ev yapımı şarap 8 euro 75 cent ödedik kişi başı. Yani 14 ile çarpınca çok yüksek bir fiyat. O yüzden zaten tok geldik. Hani sonuç olarak bizi doyurmayacak şeyler yedik. Sırf buranın keyfini ve ortamını tatmak için yaptık bunu. Hani yapılması gereken bir tecrübeydi Atina'ya gelindiği zaman.
Aynen.
Size de kesinlikle öneririz.
Gerçekten.
Hani öğrenci bütçesiyle geliyorsanız bizim gibi <laughs> önden yemek yiyip gelebilirsiniz.
Önden yemek yiyip buranın keyfini sürebilirsiniz ucuza.
Yani Türkiye'den getirdiğimiz börekleri yedik, sarmaları yedik, sonra buraya geldik. <laughs> Ama demin kesinlikle çok keyifliydi.
Evet, gerçekten çok keyifliydi ya.
<laughs> Emir sen biraz gel. İlk taverna şeyinde bu.
Evet ya, burası şey gerçekten çok güzel ya. <laughs> Hani böyle insanı sıcak, hani bir de herkes böyle ayrı bir mutluluğu var insanların. Herkes eğleniyor gerçekten.
İnsanlar mutlu gerçekten bu ülkede ya.
Hele oturduğumuz yerdeki dayılar falan, yani bilmiyorum, ben çok keyif aldım. Zaten bu ilk gezim böyle hani nasıl anlatayım, gerçekten mutlu ve hani nasıl diyeyim, gezdiğimi hissediyorum ya gerçekten. <laughs> Eğleniyor insanlar, mutluluğu da hissediyorum.
Evet, Atina'da toplu taşıma bileti nasıl alındığını size gösterelim hemen. Buradan İngilizce dilini otomattan seçtiğinizde burada seçenekler çıkıyor. Buradan Buy Travel Product'ı bastığınızda burada alabileceğiniz bilet tipleri var. Mesela Athens'e bastığınızda Atina'da geçerli olan işte kaç saatlik ya da kaç bilinçlik bilet alacağınızı seçebilirsiniz.
Aynı şekilde Airport Express Bus bizim gelirken kullandığımız otobüstü. Onun dışında buradaki top up kısmından eğer bizim gibi kart almış olursanız, öğrenci kartı ya da direkt Athena kart, oradan para yüklemesini buradan yapabilirsiniz. Minimum 2 euro yükleniyor. Onu unutmayın. Onun dışında kalanlar bizi de pek ilgilendirmediği için bakmadık. Sadece iade kısmında fatura numarası girilerek iade yapıldığını gördük. O yüzden kart numarasına girerek kartın içine kalan bakiyeyi iade alamıyorsunuz. Buradan da kredi kartıyla ya da nakit olarak kartınızı alabilirsiniz. Ve ikinci gecenin sonu geceliği 10 euroya kaldığımız konuk evinin çatısından Akropolis manzarası.
Antik çağlarda inşa edilen Panathenaic Stadyumu, Tanrıça Athena onuruna düzenlenen oyunlarda kullanılmaktaydı. M.Ö. 329 yılında ise tribünleri mermer olacak şekilde baştan aşağı yenilendi. 1896 yılında ilk modern olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapan stadyum, 2004 yaz olimpiyatlarında kullanıldı. Girişi 5 euro olup ben bu videoyu girmeden önünden çektim.
Son gecemiz. Syntagma'ya tekrardan geldik. Videoda da gördüğünüz üzere az önce stadyuma gittik. Stadyum kapalı olduğu için zaten bu saatte giremedik. Sadece fotoğrafını çektik. Sonra National Garden'dan yürüyüp buraya geldik. National Garden gece çok karanlık. Yani girmeyin, gerek yok. Hiçbir şey görünmüyor. Videosunu çekecektim. Videoda hiçbir şey görünmedi yani. Direkt buraya geldik. Sonunda denk getirebildik şu nöbet değişimini.
Gerçekten 3 gündür bunu kovalıyoruz resmen ya. Her geldiğimizde ya çeyrek geçiyor ya 20 geçiyor. Bir türlü yakalayamamıştık.
Evet. Hep 15-20 dakikayla kaçırdık. Gündüz çekmeyi daha çok isterdik ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani sonunda buna denk getirebildiğimize mutluyuz yani.
Aslında bunun da bir 15 dakika evvel geldik ama <laughs> dedik bu sefer kaçırmayalım, bu yüzden beklemek zorunda kaldık biraz.
Evet, bu da Gyros Yunan döneri. Gördüğünüz gibi tzatziki sos oluyor içinde ve ekstradan patates oluyor ve pita ekmeğin oluyor bizden farklı olarak.
Yunanistan'a geldiğinizde kesinlikle denemenizi öneririm. Çok lezzetli. Monastiraki Meydanı'nın hemen karşısından içerideki sokaklara girdiğinizde Psyri bölgesine geliyorsunuz. Burası da restoranları ve tavernalarıyla meşhur bir yer. Fiyatlar merkeze kıyasla az önce bir iki menüye baktım, bir tık daha uygun.
Την επόμενη, την Κυριακή σου υπόσχομαι, θα είμαστε εδώ.
Burası da Psiri'nin konsept restoranları. Daha önce bloglarda okumuştum, tatlılarının çok iyi olduğunu, tatlıcı olduğunu söylemişler ama onun dışında daha çok bir bilgim yok. Sadece sizlere göstermek istedim bunları da. Evet, bugün 1 Aralık 2021, Türkiye'ye dönüyoruz artık, gezimiz bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Zaten Türkiye'ye dönünce önce video editlemeyi öğrenmem lazım bunu <laughs> yayınlayabilmek için. Onun dışında Atina Gezi Rehberi yazısının linkini bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Orada daha detaylı olarak işte toplu taşıma olsun, yeme içme olsun hepsine değinmiş olacağım. Gezilecek yerler zaten o olmazsa olmazı. Onun dışında ben Atina Havalimanı'nı çok sevdim. Çok güzel müzikler çalıyor, Supertramp çalıyor, çok güzel Hammond organlı caz parçalar çalıyor. Yani Atina Havalimanı beni kalbimi çaldı bu açıdan. Türk ve Yunan duty free'lerini baktığımızda da bu arada Türkiye'deki duty free'ler daha ucuz. O yüzden döndüğünüz zaman ya da buraya gelirken Türkiye'deki free shop'tan alışveriş yapmak daha mantıklı. Onu da söyleyeyim. Onun dışında klasik YouTuber kapanışı yapalım. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çana basmayı, o tip şeyleri yapmayı unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir.